Yakın zamanda Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin başvurusunu yaptığı Avrupa Birliği Horizon hibe programında CLIMAAX kapsamında bir projemiz başarılı bulunaraktan hibe almaya hak kazandık. Türkiye'den de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin başvurusunu yaptığı Mersin iklime hazır, kıyı, kent ve kırsal dirençlik için çoklu risk değerlendirmesi başlıklı projemiz başarılı sayıldı. Bu proje kapsamında kentsel kıyı ve kırsal alanlarda sıcak hava dalgaları, kuraklık, sel, orman yangınları ve buna bağlı çoklu risk değerlendirme ve tehlikeleriyle karşılaştırma ve direnç oluşturma hedefini planlanmış bulunuyoruz. Yerelde verilerin kullanılarak çoklu risk değerlendirmesi yapılarak kentimize bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. CLIMAAX projemizin hem mali hem de, de e, teknik destek sağlayarak Avrupa standartlarına bir risk değerlendirme sürecini yürüteceğiz. E, böylece e, kurumsal bir kapasitemiz gelişmiş olacak e, ve Avrupa Birliği e, ülkelerinden ortak projeler ve e, kentimizin tanınması sağlanmış olarak da vizyonel bir çalışmanın sonucunu elde etmiş olacağız.
İklim değişikliği ülke gündemimizde ve küresel ölçekte çok yaygın bir e, gündemde. E, Mersin'de kıyı şehri olarak da, e, kıyı ilimiz olarak da iklim değişikliği etkilerine maruz kalan en büyük etmenlerden bir tanesi olan sıcaklık ve sıcaklık değişimi, kuraklık, e, orman yangınlarına maruz kalmakta. Bu yüzden de biz de e, ekip olarak e, CLIMAAX projesinin çağrılarını gördük ve başvuru yapmayı amaçladık. CLIMAAX metodolojisini kullanarak hem risk değerlendirmesini yapacağız, hem de risk değerlendirmesine göre belirlenen kırılgan gruplara fayda sağlayabileceğimizi düşündük. CLIMAAX başvurusu e, Avrupa Birliği Horizon projesi kapsamında çok kıymetli bir proje olduğu için e, bunu da başarı sağlamak bizim için gerçekten ve Mersin için çok değerli bir hizmet olacağını inandığımız için şu anda çalışmalarımıza hızla başladık. Burada kuraklık, tarımsal alanların artışını sağlamak, aynı zamanda orman yangınlarının önüne geçilmesiyle alakalı hem risk değerlendirmesi hem metodolojilerin tayini hem de aynı zamanda bu risk değerlendirmelerine karşı Mersin halkını neler bekliyor, iklim değişikliğine karşı nasıl bir direnç sağlayabiliriz? Bunların tümünü bir raporlama halinde önümüze alabileceğiz. Hem küresel ölçekteki hem de yerel ölçekteki değerlendirmelerimizi birleştirerek artık hem kamuoyuna hem de dünya çapında da bu verilerimizi oluşturabileceğiz. Bu da bize ilerleyen yıllarda artık daha sağlıklı verilere ulaşmamızı ve bu veriler doğrultusunda da nasıl hamleler yapmamız gerektiğine yol gösterecek.
En büyük beklentimiz risk temelli planlama e, kültürünün yerleşmesi. Proje sonunda mahalle bazlı adaptasyon planlarımız, iklim risk haritalarımız ve alınacak önlemleri içeren uygulama rehberlerimiz olacak.
E, ayrıca kentteki yeşil altyapıların e, artırılması ve ısı adası etkilerini azaltacak stratejiler geliştirirken bölgenin ekonomisi ve çevresini korumayı planlıyoruz. Uluslararası düzeyde işbirlikçi, veri temelli ve sonuç odaklı çalışmanın nasıl yürütülebileceğini göstermek istiyoruz. Diğer belediyelere de bu çağrılara başvurmaları için öncü olmayı hedefliyoruz. Ee, geleceğe dönük e, başka projelerimiz de var. Mersin iklime hazır bir başlangıç projesi olarak sayılabilir aslında. Mevcut risklerin bilimsel yöntemlerle değerlendirilmesi, bu kapsamda planlamalar ve e, projelerin de hayata geçmesi devamını oluşturacak.